Bunun daha boncuklusu yok mu?
Anlamadım.
Anlamayacak ne var canım? Bunun diyorum sanki böyle ipte boncuk az gibi duruyor. Daha fazla boncuklusu var mı?
Yani böyle daha janjanlı, daha hareketli.
Bakın tesbihte sayı bellidir. Ya 33'lü olur ya 99'lu olur.
Güzel, güzel. Görüntüsü güzel de şöyle daha fazla boncuk istiyorum ben.
Olmaz. Adamın eline yakışmaz bu.
Biz cami hocası için bakıyoruz da eline yakışsın anlamında.
O zaman ben size 99'lu vereyim.
150-200'lük falan olsa farkı neyse veririm ben.
Olmaz yahu, olmaz yahu.
Ay tamam canım anladık. Niye bağırıyorsun ki?
Bu tesbihçi de atarlı ha. Zehracığım tesbih çekmek hani sakinleştirirdi.
Tesbih çekmiyor ki canım benim, satıyor Selin. <clears throat> E madem olmuyor 99'luk olsun bari. Ne olsun. Ama boncukların her birine Ziya ismini yazabilir miyiz? Tamam o zaman yazmayalım biz. Bunu paket edelim. Hediye paketi yapalım yeter bize. Vallahi yetti. Yetecek. Yetiyor. Tamam.
Atarlı bu atarlı. Vallahi fena.
Çok sinirlendi sana.
Kolyem, kolyem yok. Her yere baktım bulamıyorum.
Ne bağırıp duruyorsun be? Kaybolduysa kayboldu. Bize ne? Ara bul. Bekçisi miyiz biz?
Şehnaz, ortalığı temizlerken falan gördünüz mü kolyemi?
Hayır Tülin Hanım'ı görmedim ama bir bakarım isterseniz hemen.
Mutlaka bak, o kolye benim için çok değerli.
Tamam merak etme. Çıkar bir yerden. Ben hemen bakıyorum.
Ay inşallah bulunur. Ya bulamazsak çok üzülürüm. Çok değerli bir kolye o. Umarım bulabilirsiniz.
Oh. Değerliymiş. <laughs>
Yasemin, bunu nereden buldun?
Tülin Hanım hediye etti.
Yasemin, bu çok pahalı bir şeye benziyor. Niye hediye etsin ki sana?
Tülin Hanım da bundan bir sürü var. İçinden gelmiş, hediye etmiş işte. Niye hediye ettiniz diye sorsa mıydım yani?
Tuhaf geldi yine de. Aranızda o kadar iyi değil ki o kadınla.
Boş ver şimdi bunları. Bu kolyeyi senin bana takmanı istiyorum. Yani sanki sen almışsın gibi.
Yasemin, ben sana böyle bir şey alamam ki.
Ya Oğuz lütfen bozma. 2 dakika şurada hayal kuruyoruz. Yani sen almışsın gibi. Hadi ama lütfen bak çok romantik olacak.
Öyle mi olur?
Hadi.
İyi bakalım, tamam.
Saçlarını kaldır.
Nasıl? Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Tabloyu sen çalmadın yani.
Hayır komiserim, ben çalmadım.
Kim çaldı lan peki?
Kara Faruk.
Kara Faruk kim lan?
Öyle ismini bana öyle söyledi. Kara Faruk'um ben dedi. Karayım dedi.
Nasıl bir şey bu Kara Faruk?
Şöyle bir şey. Ya böyle 2 metre falan uzun bir insan ha. Sonra böyle maske takıyor. Öyle biriydi yani. Sonra ışıkların içinde gitti gitti.
Kedidir o kedi. Amirim bunun açıkta kalmış ya. Yemin ederim karabasan görmüş bu. Sen akşamları dua oku.
Okuyorum.
Kim var sizin 2 metre piyasada?
Yok. En uzunu benim. Piyasanın en uzunu benim. Şu anda bir bakın.
Ne biçim piyasaymış ya. Amirim söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama benim aklıma tek bir kişi geliyor. O da kertenkele.
Deme lan o zaman. Deme oğlum deme.
Ölüp gitmeseydi derdim zaten amirim ama öldü rahmetli. Maşallah boylu posluydu.
Çok çok.
Mertti mert.
Sus ulan. Sus sus. Ben aklımdan atmaya çalışıyorum, sen hatırlatıyorsun bana ya. Adam öldü gitti. Ama içimden bir ses yaşadığını söylüyor.
Ama çok kötü öldü amirim ya. Cenazesine gittim arkadaşım, göğsün sevgiden bir oldu. Ben nasıl ağlamaya başladım.
Aa, cenazesinde ben de bulundum.
Ben de seni nereden hatırlıyorum diyorum ya.
<laughs> Oradan bir şey yaptık.
Kesin lan ulan kes! Ne dedi başka bu adam sana?
Şey dedi, Zehra dedi.
Zehra dedi. Zehra dedi.
Zehra dedi yani Zehra.
Alo, Zehra, canım. Sen Kara Faruk diye birini tanıyor musun?
Kara Faruk mu? Yo. İlk kez duydum. O kim enişte?
Tanımıyorsun yani.
Hayır. Enişte niye sordun? Tablo ile bir bağlantısı mı var yoksa?
Yok canım. Bir şey yok. Yani güvenlik şeyiyle sordum işte. Tamam canım.
Ne diyor?
Sana ne? Levent al şunu aşağı. Al gözüm görmesin. Çıkın ikiniz de. Yalnız bırakın beni. Kim bu Kara Faruk ya? Kimsin lan sen? Allah Allah ya.
Madem biz Faruk'u bulamıyoruz, o zaman o bize gelsin Cengiz. Biliyorsun ki beklemeyi hiç sevmem. Şu Zehra denilen kızı bir bulup getirin bakayım bana. Madem Faruk Zehram demiş, ne kadar Zehram, ne kadar değil bir anlayalım. Ne duruyorsun lan? Gitsenize.
Emredersin abi. Yürüyün beyler.
Yasemin. Var ya, yaktım seni.
Çocuklar ne haber?
İyiyiz baba, geziyorduk.
Nasılsınız Halil amca? İyi gördüm sizi.
İyiyim Yasemin kızım, sağ ol. Sen nasılsın? Dersler nasıl?
İyi iyi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Yasemin, hadi yürü kızım eve.
Anne ne yapıyorsun?
Yasemin dedim.
Ne oldu Neşide Hanım? Çocuklarla burada sohbet ediyorduk.
Halil Efendi, bence sen de oğlunu karşına alıp konuşsan iyi edersin. Kızımdan uzak dursun.
Anne.
Yürü dedim Yasemin.
Anlamadım.